Türkiye açısından öne çıkan aslında başlıkları biraz burada özetlemek istiyoruz Özlem'in dediği gibi. Biraz önce Özlem'in bahsettiği konular arasında özellikle şu gördüğünüz konular Türkiye açısından çok önemli. Bunlardan birincisi dijital ekonomi, ikincisi finansal işlemler, daimi iş yeri kavramı çok önemli, kontrol edilen yabancı kurum kazancı mevzuatı, transfer fiyatlaması, çifte vergilemeyi önleme anlaşmalarının kötüye kullanılması ve çok taraflı uluslararası anlaşmalar. Bunlardan en önemlilerinden birisi dijital ekonomi, çünkü BEPS'in çıkış noktalarından birisi aslında dijital ekonomi. Biliyorsunuz özellikle ekonominin gelişmesi ve yeni iş modellerinin ortaya çıkmasıyla aslında uluslararası kuralların birbirleriyle bağlantısının yetersiz olması nedeniyle bu sektörde internet üzerinden her ülkede mevcudiyet kurmadan, herhangi bir yapı kurmadan işlem yapabilmek şu anda mümkün. Hepimiz hani nihai kullanıcılar olarak internet üzerinden işlem yapıyoruz. Bu işlemlerin aslında şeyine baktığımız zaman, detayına baktığımız zaman diğer sektörlerden farklı olarak dijital ekonomi, yani dijital sektörde çok fazla soru işareti ve çok net olmayan konu var. Aslında gelir nerede elde ediliyor, faaliyet nereden yürütülüyor, gayrimaddi hakkın esas sahibi kim, vergi nerede alınmalı? Bu soru işaretleri dijital sektörde faaliyet gösteren şirketlerde çok fazla. Ve şu anda vergi kanunları bu sektörü vergilemek için açıkçası yetersiz kalıyor. Bu kapsamda çok ciddi bir çalışma yapılıyor BEPS kapsamında ve bu çalışmalar yapılırken de aslında biraz şu noktaya varılmış durumda. İlk baştaki tartışmalar aslında bu sektörün tamamen kendine özel durumları olması nedeniyle ayrı bir kanunla, ayrı bir düzenlemeyle bir şekilde vergilenmesi gerektiğini öne sürenler çok oldu. Fakat yapılan tartışmalar gösteriyor ki böyle bir şey yapılması çok mümkün olmayacak. Yeni geliştirilen iş modelleri çerçevesinde şu andaki vergi mevzuatını gerek dolaylı vergiler gerek direkt vergiler olarak hep beraber entegre ederek doğru bir vergi sistemi üzerine oturtma konusunda şu anda ciddi bir çalışma yapılıyor. Burada da esasen nelere dikkat ediliyor? Dolaylı vergiler açısından baktığımız zaman aslında teslimin gerçekleştirildiği yer, hizmetin alındığı yer kavramı bu plana göre biraz daha netleştirilecek ve KDV uygulaması, nasıl KDV uygulanacağı konusunda açıklamalar getirilecek.
Diğer taraftan direkt vergiler açısından baktığımızda kurumlar vergisi yerine ödemeyi yapanın aslında stopaj uygulaması. Biliyorsunuz aslında bizim mevzuatımızda stopaj uygulaması zaten çok yaygın olarak yapılan bir uygulama. Yurt dışında da hani iş yeri oluşturup da vergi ödeme, vergi mükellefiyeti yaratmak yerine ödeme üzerinden belli bir miktar vergi kesintisi yapma daha çok öne çıkan bir unsur şu anda. Bu şekilde aslında hani dijital sektörde faaliyet, teknoloji işi yapan şirketlerin vergilendirilmesinin belli bir düzenleme altına alınması planlanıyor. Son yıllarda zaten Türkiye'de de hani medyadan da takip ediliyor. Bu sektör ciddi bir zaten eleştiri ve inceleme altında. Maliye Bakanlığı bünyesinde bu konuyla ilgili zaten açıklamalar yapılıyor. Baktığımız zaman bu sektör bizim ülkemizde de gerçekten bundan sonraki senelerde de göz önünde tutulacak ve bir şekilde vergilendirilmesi düzenleme altına alınacak ilk sektörlerden birisi olarak karşımıza çıkıyor. İkinci konumuz, bu da gerçekten çok önemli ve çok kritik bir konu. Bizim Permanent Establishment olarak tanımladığımız daimi iş yerleri. Burada iki tane çok önemli nokta var. Birincisi komisyoner, komisyoncu uygulamaları. Bu şu manaya geliyor, mal satışında özellikle işin gerçekten yapıldığı ve faaliyetin yürütüldüğü şirketten veya lokasyondan komisyoner ödemeler adı altında diğer ülkelere ödeme yapılarak karın aslında olması gereken ülkede bırakılması konseptinin bir şekilde önlenmesine çalışılacak. Bu konunun önüne geçilmeye, bu konuda düzenlemeler getirilmeye çalışılacak. İkinci konu da daimi iş yeri dediğimiz aslında konu lokal mevzuatta tanımlandığı gibi aynı şekilde çifte vergilemeyi önleme anlaşmalarında da tanımlanıyor. Ve çifte vergilemeyi önleme anlaşmasında bu konuyla ilgili getirilen istisnalar var. Örneğin satın alma faaliyetleri, örneğin depolama faaliyetleri, örneğin bizim yardımcı ve hazırlayıcı faaliyet olarak tanımladığımız ve irtibat bürolarının şu anda bulunduğu konum. Bunlar hep aslında daimi işleri kapsamı dışında tutulan kavramlar. Yeni model anlaşmada, OECD model anlaşmasında daimi iş yeri istisnaları oldukça limitlenecek ve bu bahsettiğimiz aslında kavramlar daha net bir şekilde düzenlenip mümkün olduğu kadar gri alan bırakılmamaya çalışılacak. Baktığımız zaman tabii burada bu noktada bu istisnalardan yararlanma, yani depolama olsun, satın alma olsun veya yardımcı veya hazırlayıcı faaliyetler olsun, transfer fiyatlaması çok ciddi önem kazanıyor. Çünkü bu faaliyetlere ne kadar aslında kar atfedilmeli ve bu kar nasıl vergilenmeli konusu tamamen transfer fiyatlaması konusu. Dolayısıyla bu daimi iş yeri tartışmalarıyla transfer fiyatlaması tartışmaları aslında eş anlı gidiyor.
Ve biraz önce bahsettiğim dijital ekonomi, daha anlattığım konuda bununla çok bağlantılı. Dolayısıyla bu dijital ekonomi, daimi işyeri ve transfer fiyatlaması kavramları aslında teknik olarak çok ayrı konular olmasına rağmen mevcut düzenlemelerde büyük ihtimalle kombine hale getirilerek, birleştirilerek daha geniş ve daha net düzenlemeler yaratılmaya çalışılacak. Bir diğer konu kontrol edilen yabancı kurum kazançları. Ben önce hani bizim mevzuatı çok kısaca özetlemek istiyorum burada. Bu çünkü biraz teknik ve hani çok fazla uygulaması da şu ana kadar yapılmamış bir mevzuat. Bizim Türkiye mevzuatına göre Türkiye'deki şirketlerin ve gerçek kişilerin yurt dışında elde ettikleri kazanç belli şartların sağlanması halinde Türkiye'ye geri getirilsin getirilmesin Türkiye'de kurumlar vergisine tabi tutuluyor veya gelir vergisine tabi tutuluyor. Bu şartlarda şunlar: yurt dışındaki şirketin asgari sermayesi ve gayri safi hasılatının belli bir limiti aşması, efektif vergi yükünün %10'dan daha az olması ve gelirin tipinin pasif gelir olması. Pasif gelir derken de kar payı, faiz geliri, kira kazancı, royalti vesaire gibi operasyondan kaynaklanmayan gelirlerden bahsediyoruz. Bu şartların sağlanması halinde aslında kazanç Türkiye dışında bırakılsa dahi beyannameye eklenmek suretiyle Türkiye'de vergiye tabi tutulmalı şu anki mevzuata göre. Şimdi Türkiye'deki mevzuata benzer olarak aslında her ülkenin mevzuatında daha geniş ya da daha dar kontrol edilen yabancı kurum kazancı hükümleri var. Şu anda BEPS'e baktığımız zaman BEPS'te eylem planı tartışmaları içerisinde henüz CFC yer almıyor. Diğer konuların hani önemi ve kritikliği nedeniyle bu konu biraz daha geri planda kalmış durumda. Fakat 2015'te finalize edilmesi planlanan platformda aslında CFC'de de ne gibi değişiklikler öngörüldüğü biraz daha net bir şekilde ortaya çıkacaktır diye tahmin ediyoruz. Burada özellikle bir örnek var, onu paylaşmak istiyorum çünkü birçok yerde bu CFC konusunda bu örnek veriliyor. Örneğin uluslararası bir şirket düşünelim, grup şirketleri var farklı yerde. Çok düşük vergi alan bir ülkeden çok yüksek vergi alan bir ülkeye kredi veriliyor. Çok ve çok yüksek bir faiz oranı uygulanıyor. Transfer fiyatlaması hükümlerine de aykırı bir faiz oranı uygulanıyor. Bu şekilde aslında ne oluyor? Çok düşük vergi alan ülke faiz gelirini elde ediyor ve orada çok düşük miktarda bir vergi ödüyor. Çok yüksek vergi alan ülkede çok büyük bir faiz gideri oluşturuluyor ve çok ciddi bir matrah aşındırması yapılıyor. Bu arada Türkiye'de mesela faiz ödemelerinde stopaj var. Birçok ülkede stopaj da olmadığı için aslında hiç neredeyse vergi ödemeden çok ciddi bir finansman sistemi oluşturulmuş oluyor. Şimdi burada CFC düzenlemeleriyle beraber ve finansal işlemlerde de zaten biraz sonra Özlem bahsedecek. Bu konu birlikte yine kombine edilerek bunun limitlenmesi, bir şekilde düzenlemelerin netleşmesi planlanıyor.
Benim anlatacağım son konu çifte vergilemeyi önleme anlaşmalarının kötüye kullanımı. Fakat aslında şu ana kadar anlattığım şeylerle çok bağlantılı bu konu. Çünkü biliyorsunuz biz çifte vergilemeyi önleme anlaşmasını genellikle belli maddelerini her zaman kullanıyoruz. Mesela yurt dışından bir servis charge'ı geldiği zaman, royalty ödemeleri yapıldığı zaman, kar dağıtımı yapıldığı zaman düşük oranlı stopaj uygulanması belli şartlarla çifte vergilemeyi önleme anlaşmalarında yer alıyor. Treaty shopping dediğimiz, yani aslında sadece vergi anlaşmasından yararlanmak için esas faaliyeti yapan ya da geliri elde etmesi gereken ülke ile ödemeyi yapan şirket arasına tamamen aslında fiktif diyebileceğimiz bir şirket yapısı kurmak aslında bu kapsamda artık oldukça ciddi bir biçimde limitlenecek. Şöyle bir örnek vereyim. Yurt dışında örneğin IP ve gayrimaddi hak sahibi şirket başka bir ülkede. Biz buradan bir ödeme yapıyoruz ama vergi anlaşması bize düşük oranlı stopaj öngörüyor. O nedenle arada bir şirkete yaptığımız için biz burada direkt olarak düşük oranlı stopajı uyguluyoruz. Ama aslına bakarsanız o şirket esas gayrimaddi hakkın sahibi veya royalty'yi alması gereken şirket değil. Şimdi bunu önlemek amacıyla gerek lokal mevzuata, gerek şimdi model anlaşmaya bu konuyla ilgili limitasyonlar getirilecek ve substance dediğimiz, hep aynı noktaya dönüyoruz aslında. Farkındaysanız tartışmalar hep özün önceliği substance ve ekonomik gereklilikle tanımlanıyor. Bunların mümkün olduğu kadar çok limitlenmesine çalışılacak. Yine bununla bağlantılı yerel mevzuata engelleyici hükümler getirilmesi denirken hali hazırda örneğin Amerika'da çok fazla bütün vergi anlaşmalarında olan bir limitleme maddesi var, Limitation on Benefit. Aslında aynı mantıkta çifte vergilemeyi önleme anlaşmasının maddelerini kullanabilmek için yerel mevzuattaki belli şartlara bakılıyor ve bu şartların sağlanması halinde çifte vergilemeyi önleme anlaşması hükümleri uygulanıyor. Şöyle özetlemek mümkün. Adı üstünde çifte vergilemeyi önleme, bir gelir elde edildiği zaman verginin bir yerde ödenmesi, diğer ülkede de aslında aynı verginin bir daha double olarak, çifte olarak alınmaması. Şu anda çifte vergilemeyi önleme, çifte vergilememe yönüne dönüşmüş durumda belli case'lerde. Aslında bütün amaç çifte vergilemeyi önleme anlaşmalarının kötüye kullanılmasını önlemek ve bu çifte vergilememeyi bir şekilde ortaya koymak. Bu manada da en son aslında bahsedeceğim konu benefit test. Tamamen işlem, yapılan işlem ve bu işlemle güdülen amacın bir şekilde test edilmesine yönelik ilave hükümler getirilecek yerel mevzuatlara ve çifte vergilemeyi önleme anlaşmalarına. Aslında gördüğünüz gibi bütün anlattığımız konular, hani sektör bazında olsun, yerel mevzuatta olsun, vergi anlaşmasında olsun, sonuç itibariyle özün önceliği ekonomik faaliyetin olduğu yerde vergi alınması ve ekonomik faaliyetten yapay olarak ayrılan vergi yapılarının bir şekilde engellenmesine ilişkin.